Evet.
Buyurun.
Önceki dönem il başkanlarım, belediye meclis üyelerim, il genel meclis üyelerim, saygıdeğer basın mensupları, değerli partililerimiz, yaklaşık üç yıldır görev yaptığımız Doktor Ali Karababa genel merkezden gelen genelge gereği görevinden ayrılmak, ayrılması gerekti. Tekrar genel merkezin bildirimiyle il yönetimi içinden Koray Başkanımızı seçti. Ali Başkanıma ve Koray Başkanıma bundan sonraki görevlerinde başarılar diliyorum. Sözü Ali Başkanıma bırakıyorum.
Sağ ol başkanım. Sayın İl Başkanım. Ben ayağa kalkayım şöyle izninizle. Sayın İl Başkanım, Sayın İlçe Başkanım, Kadın Kolları Başkanım, önceki dönem İl Başkanım, Belediye Meclis Üyeleri, İl Genel Meclis Üyelerim, İlçe Kadın Kolları Başkanım, Gençlik Kolları Başkanım, değerli yol arkadaşlarım. En önemlisi de Mustafa Kemal'in askerleri. Hepiniz hoş geldiniz. yirmi altı Şubat iki bin yirmide üyelerimizin seçtiği delegelerin takdiriyle seçildiğim il başkanlığı görevimi beş Aralık yirmi altı Aralık arası genel merkezin tüm illere gönderdiği milletvekili aday adayı olacakların istifa etmesi gerektiğiyle ilgili yazıya istinaden ben de halkımın takdirine kendimi bırakarak genel merkezimle ve bugüne kadar birlikte hareket ettiğim dostlarımla birlikte değerlendirdik ve milletvekili aday adayı olmak için bu yola çıktık ve il başkanlığından istifa ettik. Aday adaylığımızı açıkladıktan sonra genel merkezde yaptığımız görüşmelerde gelen yazının altında yazan bir ibare vardı. İller kendi aralarından seçim yapmayacak, yönetimden seçim yapmayacak dendi. Biz karar verdikten sonra bu işlem yapılacak denmişti. Bizler gururla ve onurla söyleyebilirim ki seksen bir il içerisinde her zaman ilk dörde giren il yönetimi ve il başkanlığı görevi gerçekleştirdik. Genel merkezimizin takdiriyle bize gönderilen bir yazı oldu ve bu yazıya istinaden de şöyle yazıyordu: İl yönetimi kendi arasında il başkanlığı seçebilir diye. Bu tüm illere böyle gitmedi arkadaşlar. Uşak'a böyle bir şey yaptılar. Bunu bilgilendirmek istedim. Bu yazıya istinaden il yönetiminin kendi içinde oy birliğiyle kalan on dokuz kişinin on sekiziyle seçilen Koray Akgün arkadaşımız il başkanlığına seçilmiştir. Öncelikle siyaset uzun soluklu bir iş. Büyüklerimiz hep bunu söylüyordu ama siyasete girip yıllarınızı verince bunu daha iyi anlıyorsunuz. Siyasete girdiğim günden beri bana kardeş olan, yoldaş olan, bu partide hiçbir görevden kaçmayan, iki dönem yönetimde omuz omuza mücadele ettiğimiz Koray Akgün'e başarılar diliyorum.
Bu hizmet yarışında en büyük gururun il başkanlığı, milletvekilliği, genel başkanlık değil, sıradan bir üye olduğunu hepinizin bilmesini isterim. En büyük gururumuz Cumhuriyet Halk Partili olmak. Bu açıdan ben de bununla gurur duyuyorum. Mutlaka süreç başlamıştır. İnsanlar aday aday olmak için ilimize başvuracak, genel merkeze dosyalarını vereceklerdir. Ben geçmiş dönemlerdeki tecrübemle şunu paylaşmak istiyorum ve rica ediyorum. Bu yola çıkan kim varsa sadece burada verdiği sözlerle kalmasın. Yola çıktığı insanlarla birlikte ben yokum diye yolu bırakmasın, iktidar olmak için mücadele etsin istiyorum. Buna her zaman var olduğumu, geçmiş pratiğimle de bunu yaptığımı hepiniz biliyorsunuz. yirmi dört saat Merkez İlçe Başkanım, Kadın Kollarım, Gençlik Kolları Başkanım ve önemlisi de tabii ki il başkanımın emrinde olduğumu her yerde söylüyorum. Yolu açık, bahtı açık ve iktidarımız açık olsun diyorum. Başlıyoruz, başlıyoruz. Ben Koray'a sözü vermeden önce izniniz olursa, hep söylerler siyasetçinin karısı dul parası pul olur diye. Bu süreçte bana sürekli destek olan, sürekli yardım eden, çocuklarla ilgilenen eşimi izninizle yanıma çağırıp kendisine bir teşekkür etmek istiyorum. He? Tamam. Ve herkesin emrinde olduğumu belirtiyor. Geldiğiniz için başta basın mensupları olmak üzere hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Buyur İl Başkanım.
Teşekkür ederim başkanım.
Şunu al istersen.
Ses geliyor herhalde. Evet. Ee, il başkanlarım, değerli basın mensupları, kadın kolları başkanlarım, gençlik kolları başkanlarım, ilçe başkanlarım, belediye meclis üyelerimiz, il genel meclis üyelerimiz, önceki dönem il ilçe başkanlarımız, değerli parti üyelerimiz ve sevgili ailem, hoş geldiniz. Başkanımız bugün Cumhuriyet Halk Partisi bayrağını bize devrediyor. Yönetim kurulu arkadaşlarımla birlikte Cumhuriyet Halk Partisi bayrağını önce genelde, sonra yerelde en üst seviyelere taşımak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Bu seçim Cumhuriyet tarihinin en önemli seçimidir. Hep birlikte seferberlik duygusuyla çalışmalıyız. Asla kırgınlık ve dargınlıklara yer vermemeliyiz. Cumhuriyetin temellerini yeniden oturtmalıyız. Bunun için elimizden gelen Fazlasıyla yapmalıyız ve yapacağız. Ali Başkanımız zaten gerekli açıklamaları bize yaparak bize biraz daha tercümanlık etti. Ali Başkanıma çıktığı bu yolda başarılar diler. Şahsım ve yönetim kurulu arkadaşlarım olarak her zaman arkasındayız. Yolunuz açık olsun başkanım. Genel Başkanımızın dediği gibi geliyor gelmekte olan.
Önceki dönem il başkanım, e, il başkanım, e, merkez ilçe başkanım, önceki dönem il başkanım, değerli yol arkadaşlarım. E, Koray Başkanımıza e, il başkanlığı hayırlı uğurlu olsun. Biz de kadın kolları olarak her zaman yanındayız ve birlikte zaten çalışıyorduk. Çalışmaya devam edeceğiz. Tekrar tekrar hayırlı olsun.
Yüksek bağır tabii daha iyi olur. Gençsin sen.
Gencim, genciz, sesimiz gür. Önceki dönem il başkanım, yeni seçilmiş il başkanım, Sayın Kadın Kolları Başkanım, Sayın Merkez İlçe Başkanım ve değerli partililer. Hepinize buraya geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Biz de gençlik kolları olarak kimin seçildiği değil, Cumhuriyet Halk Partisi için her zaman neler yapabileceğimiz ve gençlere yönelik daha iyi çalışmalara imza atacağımıza söz veriyoruz. Koray Başkanımız da zaten her zaman birlik birlik beraberlik içerisindeydik ve gençlik kollarına çok yardımcı oldu kendisi de. Eksik olmasın. Bu saatten sonra daha fazla şey yapacağız. Hep birlikte iki bin yirmi üç yılında Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında iktidara geleceğimiz bir dönem geçireceğiz. Herkese teşekkür ederim. Tekrardan kutlarım.
Önce, önceki dönem dediniz otuz saniyede. <laughs> Arkadaşlar bu işler öyledir. Hemen önceki dönem olursunuz. Ben e, önce ben alayım o zaman. Evet, önceki dönem olarak.
Başkanım. Koray Başkanım buradayız.
Ali Vekilim buradayız.
kırk kere söylersen olur bak kadar.
Daha değil. Daha da daha değil.
Peki. Evet, ben de şimdi izninizle çiçeğimi takdim edeyim.
Çekemeyiz abi.
Bu ayaklarımızı uzatalım, yatağa yattığımız yerden çekelim.
Hayırlı olsun, yolun açık olsun. Her daim beraber çalışalım.
İçeri dönemde çok işimizi çok
Tamam. Tamam. Bunu da Özlem sana verelim.
Al bakalım.
Ha. Şöyle dur.
Esat Bey, Esat Bey. Şöyle kenara geç.
Lan yayınlayacaksın iki fotoğraf anasını satayım. Ha.
İsmail azıcık indirin telefonu.
Buradayız efendim.
Buraya.
Buradayız efendim. Tamamdır.
Buraya kadar gelsin. Evet yönetici arkadaşlar. Evet, benim bir de Ali Başkan'a bir plaketimiz vardı bizim yönetim kurulu olarak. Onu da takdim etmek istiyorum kendilerine. Başkanım, yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber hazırladığımız bir plaketti.
Buradayız efendim. Burada bakar mısınız? Vekilim ve başkanım buradayız şu an. Tamam.